Yani buradaki mevzu şudur. E, obje yakındaysa alan tarama seni bir kere unutmayalım bunu. Uzun mesafede yürütüp e, rezonansa girmez. Çok yakın mesafelerde rezonansa girmeye çalışır. bir iki metrelerde. Onu bilelim. Kütlesi küçük olduğu için iyon taşınımı az. E, kısa mesafede tepki verir. E, tepki verdiğinde şuradaki açı o derinliğine de yaklaşık orantılıdır. E, bir metredekine tutup da çok geniş açıda tepki vermez. elli santime geniş açıda tepki vermez. E, dar altmış yetmişi bile geçmez açı böyle. E, elli altmış derecelik bir açıyla cevap verir, bilginiz olsun. Şimdi e, bunu da anladıktan sonra A noktasından girdik. B noktasından çıktığında rezonans kesildiğini düşünüyoruz. Şunu da ifade edelim. Obje burada. Objede şöyle küçük bir tabi kuzeye doğru bir akış var. Sen ayağın buradayken özellikle e, burada kesmesi bir metre dışarıya doğru aslında çubuğun dışarıda olması demektir. Yani sen ayağı, siz ayağınızla buraya geldiğinizde alan taramanın çubuğu örneğin bir metre, seksen santim bir metre, neyse tutuşunuza bağlı dışarıda demektir. Onu da bilelim, o da kaçırılmasın. Şimdi e, burada derinlik tespitini anlatalım. Anladık ki A noktasına B noktasına yürüdük. E, e, alan tarama uyarı verdi. Tersten geldik. Cevap yok. Anladık ki şüpheli bir yerdeyiz. A noktasına geliyoruz. E, içeriye bir elli santim alan taramayla giriyoruz. Alan taramanın topuzu buraya denk geliyor. Öyle düşünelim. Alan taramayı altmış derece ayağı aşağı yiyoruz. Hava balans ayarı yapılmış durumda zaten. Sağa doğru yavaş yavaş böyle tın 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 kayıyoruz abi. Sırtımız güneye bakacak şekilde. Örneğin şuraya denk geldi. Örneğin tak alan tarama uyarı kesti diyelim. Bunu, buna denk gelen A noktası karşısındaki noktaya bir nolu nokta diyoruz. Yeniden A noktasına gelip e, aynı yöntemi bu sefer batı yönüne, biraz önce doğu yönüne ilerlemiştik. Yan yan ilerliyoruz. Tık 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 tık. Farazi konuşuyorum. Şurası diyelim iki metre geldi. A noktasından B noktası bir nolu nokta yürüdük. iki metre. Sonra geldik A noktasından e, e, bu noktaya doğru yürüyeceğiz. Tın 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 yürüdük. Örneğin şu noktadan sonra şurada rezonanstan kurtuldu. Ama burada da elli santim, otuz kırk ya da elli santim içeri giriyorsun. Ee, <clears throat> batı yönüne ilerliyorsun. Burada rezonansı kestikten sonra buna denk gelen nokta, yani şurayı doğu batı eğilimi gören noktaya bir taş koyuyor ya da bir bayrak koyuyorsun en azından. Burası da iki nolu nokta olsun. Yani derinlik tespitinde e, A noktasından doğuya, A noktasından batıya doğru yürüdüğümüzde nerede elektron e, Elektronu rezonansa aldırma noktasına alan tarama uyarıyı bıraktıysa oraya bir taş koyuyoruz. Ama e, çok sağlıklı olması için bir öne doğru, kuzeye doğru elli santim çıkmanız idealdir. otuz da olur. elli santim çıkarak bunu yapmanız, bu tarafa doğuya, bu tarafa batıya doğru hareket etmeniz ideal olacaktır. Bu bir ve iki nolu noktaları belirledikten sonra şunu anlıyoruz. Bizim objemiz e, derinlik olarak bir ve iki nolu objelerin şey bir ve iki nolu noktalar arasındaki mesafe kadardır. Örneğin A noktasından bir nolu nokta iki metre, A noktasından iki nolu nokta üç metre olsun. iki artı üç beş metre. Yani objenin şuradaki derinliği beş metre. Aslında burada şunu da e, söyleyebiliriz. E, burada aslında bir anlamda e, şuradaki yayın uç noktalarını da çıkarmış oluruz. Bu bir gerçek. Yaklaşık en yoğun alanlarını. Tamam. E, tamam. Alan tarama, şey, alan taramayla yaklaşık objenin e, derinliğini gördük. E, bu sefer geliyoruz objenin yaklaşık e, merkezi. Ha, bir ve iki nolu noktaların tam merkezini buluyoruz. Orası da C noktası olsun. Geri çıkıyoruz bir üç beş metre. C noktasına bir bayrak dikersin ya da taş neyse. E, dümdüz yürüyerek C noktasından dümdüz gidiyoruz diyelim. Tam şu noktaya geldiğinizde alan taramanın topuzu anten ucu dışarıdadır. Burada yüzde yüz rezonans kesilir. Alan tarama rezonansa kesildiği nokta ayağının yaklaşık bir metre daire çizdiğinde objenin olduğu noktadır yüzde doksan. Yani derinlik tespiti ve objenin merkezlenmesi çok basit bir yöntemle bu şekilde yapılmaktadır. Bilginiz olsun.